Yine devam edelim. Çiftçinin yanında olalım yine her zaman olduğu gibi. Çünkü onlar üretici, suç onlarda değil, suç onları bu yönteme itenlerde. Şimdi tohum dağıtma törenine gidelim. Çok önemli bir tören. Bakalım detayları ne varmış.
Ankara'da tohum desteği adeta şova dönüştürüldü. AK Parti'nin kamu kaynaklarından kendi cebinden veriyormuşçasına dağıttığı icraatlere bir yenisi daha eklendi. AK Parti Ankara İl Başkanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı'nca üreticilere ücretsiz verilen tohumlar için Ayaş ve Nallıhan ilçelerinde tohum desteği töreni düzenledi.
Dün Ayaş'ta bir tablo sergilendi. En baş köşede AK Parti'nin il başkanı duruyor. İkincisi de bu. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü yazıyor. Bu gördüğümüz tabloda bir sakatlık var değerli arkadaşlar.
AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan'ın da katıldığı Ayaş'taki tören mitingleri aratmazken, törene yalnızca altı köyden üreticinin davet edildiği öğrenildi. C H P kanadındansa tepki gecikmedi. Ücretsiz dağıtılan tohumların bile siyasete malzeme edildiğine dikkat çekildi.
Bu yardımı yapan bakanlık ve ona bağlı olarak valiliğin müdürlüğü, kürsüde AK Parti'nin il başkanı var. Kim bu belediye başkanları? AK Partili belediye başkanları. Bakanlık AK Parti'nin şirket ortaklığı mı?
Tarım ve Orman Bakanlığı yalnızca A K P'lilerin değil, herkesin bakanlığı. Bakanlığın dağıttığı tohumu A K P'li belediyeler sahipleniyorsa, onlar kadar C H P'li belediyelerin sahiplenmeye hakkı da var. Ayaş ve Nallıhan'da göstermelik bir tören düzenlendi. Belediyeler bunu yapıyorsa kendi bütçesinden yapmalı. Ankara Büyükşehir Belediyesi çiftçiye verdiği kömürü, gübreyi ve mazotu kendi bütçesinden karşılıyor.
Mesaj gelmiş diğer çiftçi arkadaşlarımıza, bize gelmedi. E neymiş? Ee, bakanlık tarafından tohum desteği yapılacak yüzde yirmi beş katkı paylı. Duyduğuma göre kura çekimi üzerine belirlenmiş. O da işte sana iki yüz kilo, bana dört yüz kilo o şekilde. Bence siyasi.
Öte yandan AK Parti il yönetimine tepki gösteren çiftçiler desteğin herkese verilmediğini, destek verilen kişilere ise eşit dağıtım yapılmadığını iddia ettiler.
Aşağı yukarı iki yüze yakın çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçim var. Bunların yüzde yetmişi bu destekten yararlanamadı. Ama biz Büyükşehir Belediyesi'nden desteklerimizi aldık.
Benim adıma çıkmadı bu destek, ekin desteği. Daha önce aldık yani, Büyükşehir'in dağıttı.
AK Parti Ankara İl Yönetiminin adaletsiz dağıtımına tepki gösteren çiftçiler, belediyeden aldıklarında ise herkese eşit verildiğini ifade etti.
Dedim onu çünkü bana iki yüz, kimisine altı yüz, kimisine dört yüz, beş yüz verilmesine bir anlam veremedim. Bir eşitsizlik var ama Büyükşehir'in verdiğinde ayırt etmeksizin herkese beş yüz kilo bir ton tohum veriyorlardı.